Galatasaray'dan Bir Haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncuyu sizlere açıklayacağım. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Süper Lig'de 23. şampiyonluğa çok yakın olan Galatasaray transferde bombaları patlatmaya hazırlanıyor. Dursun Özbek ve kurmayları flash transferlerine yeni sezonda devam edecek. Aslan şampiyona ulaşması durumunda Devler Ligi'nde ön eleme oynayacak. Bu durumu fırsata çevirecek Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak isteyen Sarı Kırmızılılar transferde çok konuşulacak hamlelere imza atma kararı aldı. Galatasaray'ın bu sezon yaptığı Mauro Icardi, Lucas Torreira, Sergio Oliveira, Dries Mertens ve Nicolo Zaniolo hamleleri büyük yankı uyandırmıştı. Sarı Kırmızı ekip yeni sezon için ses getirecek bir transfer daha yapmaya hazırlanıyor. Cimbom'un transfer opsiyonuna ilişkin haberi ise İtalyan basını duyurdu. İtalyanlar Galatasaray'ın güncel piyasa değeri 55 milyon avro olan oyuncu için devreye girdiğini duyurdu. Galatasaray'dan Kulusevski bombası. A Spor editörü Kubilay Açıkgün'ün Calcio Today'den derlediği habere göre Galatasaray Tottenham'da kiralık olarak forma giyen Dejan Kulusevski'yi gündemine aldı. 23 yaşındaki o yıldız orta sahanın bonservisi ise Juventus'ta bulunuyor. Maddi sorunlar yaşayan Juventus'un İsveçli futbolcu için pazarlıklara hazır olduğu kaydedildi. Bu noktada Lazio Teknik Direktörü Maurizio Sarri'nin Kulusevski'yi çok beğendiği ifade edildi. Dejan Kulusevski'nin Lazio için bir seçenek olabileceği yazıldı. Lazio'nun yanı sıra Galatasaray'ın da oyuncuya ilgisinin olduğu vurgulandı. Öte yandan Zaniolo ve Kulusevski arasında bir takas ihtimalinin doğabileceği aktarıldı. Bu sezon Tottenham'da 35 maça çıkan Dejan Kulusevski 2 gol attı. Yıldız oyuncu ayrıca da 8'de asist kaydetti. İsveçli futbolcu ülke milli takımında ise 29 müsabakada 2 gol kaydetti. Dejan Kulusevski'nin Juventus ile kontratı 2024 yılında sona erecek. Kulusevski kariyerine Parma ve Atalanta'da da ter dökmüştü. Evet arkadaşlar, sizce Kulusevski Galatasaray'a gelir mi veya bir olası Zaniolo Kulusevski takası olur mu? Bunu yorum yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda soru işareti kalan yerler varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Ve kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bir dahaki transfer videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.